Çıngırak sana güzel arkadaşlar, ben Oğulcan. Bugün sizlerle Minecraft'ta e, Survival Games Highway adlı map'teyiz arkadaşlar. Bugün yanımda ayrıca Gökmen var, kuzenim. Hoş geldin Gökmen. Gökmen.
Öbür videoda yapmadığım trolü bu videoda yapacaktım da yarıda kaldı. <laughs> Tamam tamam tamam.
İnsan insan bir hoş bulduk der lan.
Oğlum troll işte, anladın mı? Neyse hoş.
Ulan ay, ayıp lan kuzen.
Oğlum oha, diamond aldım ben diamond. Neredesin sen?
Ayıp lan, kuzenini trollüyorsun it.
Neredesin oğlum?
Ben uçağın götüne gidiyorum biliyorsun artık. Bak bak arkandayım, arkanda arkanda. Dümdüz gel, dümdüz gel. Düm ya mal, sol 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 sol.
Gel.
Bak bekliyorum.
Tamam gördüm, hadi sen go hadi ya. Diamond'ın var kanka.
Hadi canım.
Hadi canım. Bir de etim var, atayım mı kanka?
Atma.
Oğlum günah lan.
Adamların set şekil. Ben kanka biz buradan yok.
Önümden çekil.
Gel biz ileri gidelim.
Bize burada çıkar yok kanka, bence kaçalım. Kılıç mılıç var mı oğlum bunlar?
Yok.
<laughs> Oğlum bütün chestleri sen aldın, ben ne yapayım bu rotada şimdi?
Ben hiçbir şey almadım biliyor musun Gökmen?
Chestler boş muydu oğlum? Bir milyon tane chest var. O zaman sen bağımsızsın oğlum sen.
İnşaata gel, inşaata bak.
Oğlum ben inşaatı bilmiyorum ki.
Of.
Tamam oğlum, seni takip ediyorum, arkandayım.
Aa tamam iyi.
Tövbe.
Aa, arkadaşlar Gökmen'in kanalı aşağıdaki e, açıklama linkinde bulabilirsiniz arkadaşlar.
Lan adam geldi.
Aç. Aa.
Kim vurdu lan?
Mal ben vurdum.
He.
Akıllı çocuk seni.
Benim net gidince şey olunca anlaşılmıyor.
Abi bak kılıç çıkmayacak, inatla söyleyeyim ben sana.
Aa benim dondu kanka, beni korusana ya. Net gidip ol- şey olunca donuyor.
Sanki sanki bende kılıç var da ben de seni koruyacağım. Gerçi var da çaktırma.
Tamam tamam düzeldik o. Al kanka deri pantolon.
Vallahi çok destek oluyorum biliyor musun? Oğlum ben neredeyim biliyor musun?
Biliyorum. Arkan. Al oğlum deri pantolon.
Deri mi?
Aynen.
Bende de var, merak etme. Al.
Olsun, gözünü sokarsın.
Diamond'ın var değil mi?
Var.
Evet, ok, nice.
Onu da
Peki.
no. Aa adam var lan.
Al kılıç al. Kılıç al, kılıç.
Ver. Ben onu kesip geleyim mi?
Al şunları da. Al şunları da. Dur bir dakika, ben şu mikrofonu. Heh.
Oğlum adam shiftliyor he. Az önce vardı burada. Aa arkada bak, gel. Gidelim mi adama?
Oğlum dur, en tepeye çıkalım, gel bir buradan güzel armor çıkartalım da.
Tamam oğlum tamam geliyorum ben. Ha, sen alacaksın ki armor da sen alacaksın.
Olta.
Kendikini ver.
Ya oğlum kendi kimi sana vereceğim. <laughs>
Tabi seninki bok gibi. Neyse boş.
Ta- Tabi senden iyi oynadığım için.
Ha videoyu sen çekiyorsun oğlum. Dur ben aşağıdakini alacağım lan, şurada var.
Ya on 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 alma ya. Oo kanka diamond çıktı. Stick de var bende. Oh bal şerbet. Oh ye. Kanka yukarı gel. En yukarı gel. Ya da gelme.
Geliyorum geliyorum ben.
Dur dur gel şurada buluşacak ortak noktamız. Bak şunu al. Tamam yemeğin var mı? Diamond at, diamond at, diamond at.
Kanka iki tane var. Neden? Tamam hadi videoyu sen çekiyorsun. Bak hadi bak kıyak yaptım bak.
İyi peki şeyin var mı? Ee, neydi o yemeğin?
Üç tane var kanka.
Al bu da benden olsun.
Aa, çok yardımcı oldun kanka. Çok doyuruyor ya zaten. Bir tane yediğimde böyle bütün barlar doluyor. Sağ ol.
Tamam üstüme gelme ya. Sen buna şükret.
<laughs>
Dur lan lan. Aha! Heh.
Adam mı var oğlum? Lan oradan mı gidiyorsun sen? Oltan, olta çıkarsa benim kanka.
Yo.
Oğlum oltayı ben çok iyi kullanıyorum ya. Tirvan atıyoruz. Aa arkadaki benim.
Sen
Lan o benim bak o benim.
al şu yemeği de al bari.
Otları.
Oğlum
Kurabiye. Onu da götürmüş.
ee, şey yapalım ya.
Gel bak şu suya atlayabiliyor musun sen?
Hayır hiç denemedim.
Yaptın mı diamond kılıç? Bak arkanda crafting var.
Ya yaptım.
Tamam.
Bir tane adam. Aa kanka bir tane iron bulursak var ya nice. Sana şey bu yapacağız, iron kılıç. Şu an
Kanka diamond kılıcı gösterme. Adam gelirse yürek yiyip alırız bak.
oğlum bak sana bir şey söyleyeyim. Şu an armorumuz bok biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Ulan şurada chest mi var?
Peki. Oğlum burada neden bu kadar bok şeyler çıktı ki ben de bilmiyorum.
Ee, e, rota bakıyorum. Ya o parkur çok kolay lan.
Aha. Hadi canım. Allahu Ekber. Ananız.
Ben oraya ben alacağım orayı. Ulan ben aldım. Aldım ben orayı.
Ba ben ne?
Neredesin sen?
Ben o crafting yere gidiyorum tekrar. Tekrardan.
Ne yapacaksın oğlum?
Oğlum şey binaya çıkmayacağım. Şey neydi o? Ee, bir tane chest yeri vardı onu unuttum. Onu alacağım. Aa adam var burada. Kanka baltası var kanka.
Geliyorum geliyorum. Arka tarafa kaç bekle. Baltası var alırsın oğlum.
Mal biliyorum. Aa sana iron kılıç gel gel gel.
Neredesin lan?
Dur. Mal o crafting yerdeyim.
Arkandayım arkandayım tamam.
Oğlum o adamı almamız lazım. Sadece taş baltası var.
Alırız oğlum o zaman sıkıntı etme.
Bak bak karşıda bak karşıda.
Lan lan.
Dur lan ben bunu niye böyle yaptım? Al şunu da. Bak şurada bak F üç A yap.
Iron kılıç nerede?
Şurada şurada. Mal attım ya.
Gelmedi oğlum. Efe'ne sattın oğlum sen bana.
He aynen dur. F N S'imi ver lan.
<laughs> Al kanka.
F N S'imi ver. He.
Hadi bak videoyu sen çekiyorsun.
Ya anladım. Oğlum şunu keselim gel. Uf kesmemiz lazım.
Oğlum kanka beni don benim dondu bekle kanka koru.
Oğlum bu adamı kesmem lazım.
Oğlum net gidip bir şey oluyor, donuyor.
Reis seni kesmem lazım. Oğlum bu nasıl çıkmış lan buraya, parkur yapmış it.
Benim net gidecek kanka, net gidecek.
Ya of Gökmen ya, internetini seveyim.
Oğlum D D ne kötü ya valla. Şey A K K doldu falan işte. A K K ama indirme hızını etkiliyor. Adamlar yalan atıyor yani. İşte o yüzden işte. Neredesin oğlum sen?
Oğlum şu parkurlu yerdeyim.
Tamam tamam gördüm gördüm gördüm.
Oğlum adam nerede? Adam pusuyor şu an belki. Ben büyük ihtimalle.
Şimdi beni arkalarsa ben ben parkuru yapmaya çalış.
Aa burada burada gördüm.
Oğlum ben varım bak orada. Bensem o bana vurmasın.
Hayır mal sen değilsin, o başka.
Aa.
Abi adam şurada bak.
Oğlum sen nasıl çıktın lan oraya?
Reis. Seni keseceğim bebeğim.
Bak bana.
Oğlum ya bunu almam lazım. İyice heyecanlanıyorum dur. Heyecanlanıyorum. Heyecanlandırmayın beni. Abi ses yok ya. Neden ses yok? Aha siktim belanı.
Oğlum ben buradan çıkamadım lan o ilk yerden.
Oğlum bu beni düşürse var ya ben nanayı yerim biliyor musun?
Oğlum çıkma işte, ben çıkamadım aşağı, yemle beni bana.
<laughs> Mal hala orada salak.
Oğlum çıkılmıyor lan valla.
<laughs> Oğlum ya bu adam nerede?
Aa çıktım. Lan başardım. Lan amına. Oğlum benim parkurum kötü.
Ananı sikeyim.
Bak gülme oğlum. Lan. Oğlum ben buradan nasıl çıkacağım ya? Oğlum buz muz bir yardım edin lan.
Gel gel yardım edeceğim gel. Oğlum adam nerede? Deathmatch başlıyor.
Oğlum bir dakika deathmatch. Adamı deathmatch'te sikeceğiz. Kanka ben salarım oyunu. Lan. Korktum lan.
Oğlum yan yalnız karşımıza çıkacak adam full iron bence, biliyorsun değil mi?
Buz. Buz me. Me me. Buz me. Ya oğlum bırak ikili team sen mal mısın? Kendine güvenmiyor musun sen? Sen kendine güvenmiyor musun lan?
Mal elle öldüreceksin şimdi dur. De, lan vurma lan.
Kaç kalp?
otuz.
<laughs> otuz kalp. Güzelmiş kanka gel.
Dur ona bir kalp daha ekleyelim, otuz bir olsun.
Bu otuz bir tamam, o da güzel kanka.
Dur ben ok yapayım bari lan.
Ben de seni keseyim oğlum. Deathmatch'te öldürürsen bir ve bir kaldığımızda atar mısın?
Neyi?
Tabii ki de atmazsın videoyu.
Sen mi öldürsen?
Aynen.
Ee, atarım.
Ki başına olur öyle bir şey ama olursa. Oo Iron Set.
Demedim mi? Oha.
Team diyeceğim, team diyeceğim, arkalayacağım.
Oha bu bizim karşımıza çıkan lan. Bu reis.
Lan Gökmen yardım etsene. Adamsın.
Peki.
Adamsın. Gökmen.
Al kanka şunu al.
Gö
Diamond kılıç versus Diamond kılıç.
Gökmen kö Gökmen.
Oltam. İki yapılım var. Yapılım var mı?
Yok.
Al. Ne oldu Gökmen ne?
Gökmen köpeğin olayım adına itemleri.
Ya bokumu ye, bokumu ye. on bir tane bal kaba var oğlum.
Hadi dur.
Sülale doyar lan.
Ü üç iki bir go.
Lan on yedi tane ok attım. Ok yok kanka. Lan üç iki iki üç bir go ne oğlum?
Mal hadi fight. Mal adamsın lan sen. Eyvallah reis. Adamsın sen. Reis.
Adam mıyım? <laughs> Adamsın.
<laughs> Adam mıyım? İşte benim en duyarlı izleyicim.
Evet video çıkarttı. Oye video çıkarttı. Baba olacağım videoyu çıkarttı.
Seni çok seviyorum kuzenim, <laughs> sana aşık oldum. Ay ay.
Benim net gitti ya.
Tamam tamam neyse. Ee, arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Umarım ee, videoyu beğenmişsinizdir. Ee, tamam tamam teşekkür ederim.
Tabi her şey benim sayemde.
Dur bir. Ee, arkadaşlar şimdi e, <clears throat> videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın kesinlikle. Altta Gökmen e, kanalının açık e, açıklama kısmında yani Gökmen kanalının linkini bulabilirsiniz. Ona da e, <clears throat> abone olursanız cidden çok te, e, sevinirim arkadaşlar. <clears throat> Sesime bir şey oldu Gökmen. <clears throat> Neyse.
Kanka onu yaparsan <clears throat> yaparsan daha çok oluyor.
Aynen. <laughs> o, o da doğru. Şey bak.
Tehdit gibi bir şey yok.
E, neyse e, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Oğlum konu konu yok lan, bu nasıl bir video?
<laughs> Oğlum dur bir ya.
Bu bok gibi geçti. Ben bile sıkıldım lan.
Oğlum dur bir dur.
<laughs> Oğlum ben ben oynarken sıkılıyorum.
<laughs>
Onları izlerken niye sıkıldın oğlum?
Oğlum dur bir.
Lan videoyu kapatmadın oğlum sen.
Hayır.
Ya oğlum videoyu hala kapatma. Kapatsın oğlum. Ya kapat kapat.
Neyse e, bir de <laughs> dur bir sus. Sen bir sussan. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. E, sizleri seviyorum. Bay bay.